Gitmek basittir. Ben karşılığı olan hayata merhaba demem. Ki yaşanan duygularımı da örtbas etmem. Ne hissettiysem onu söyledim, onu yaşadım. Yaşadığım tek bir anda bile pişmanlık duymadım. Asla keşkelerim olmadı. Hiçbir zaman kendimle vicdan mahkemesi yapmak zorunda da kalmadım. Karşıma bazen gerçek yüzler, bazen ise sahteler çıktı. Ama olsun, ben yine sadece hislerimle yaşadım. Asla sevmedim birine de seni seviyorum demedim. Ya da asla birini severken karşılığını beklemedim. Dostuma değer biçmedim, sevgime ise hiçbir zaman sınır çizmedim. Sevdiysem sonuna kadar gittim. Bitirdiysem öldürse de hasretini geriye dönmedim. Bazen çok kırıldım, bazen belki de kırdım. Ama hata insana mahsustur dedim ya, affettim. Af diledim. Kimileri birden fazla kırdılar kalbimi. Ama onları yine de affettim. Onlar belki beni saflıkla yargıladılar. Belki de içten içe sessizce bir kenarda güldüler. Ama asıl unuttukları şuydu. Ben aldanmadım. Aldanan her zaman kendileri oldular. Ama bunu anlayamadılar. Bir insan kaybının ne olduğunu bilmedikleri için kaybetmek onlar için bir alışkanlık haline geldi. Geldiği için de oysa ben insan kaybetmedim. Sadece zamanı geldiğinde vazgeçmeyi bildim o kadar. Zamanı var derdi babam. Her şeyin bir zamanı varmış meğer. Gözlerimi kapatıp hayatın ne kadar basit olduğunu anlarsın. Bazen karşınıza hayat dolu bir insan çıkar, her şeyi unutturur size. Ya sonrası? Gene eskiye hükmetmek midir? Tekrardan yalnız kalmak mıdır? Ya da aşk dedikleri şeyin acısını yaşamak mıdır şu hayatta? Bazen özlüyor insan, ne kadar çabalasan da çabala, onu gördüğünde nefessiz kalırsın ummadığın anda.